Aslında benim yüzümü 2 aydır görmedi ya, ondan fenalaşmıştır.
Doğru diyorsun canım. Peki yolculuk ne zaman olacak? Tren kaçta?
Dayımı bekleyeceğim. Tren gece saat 1'di. Yani sabah namazına orada olurum.
Selametle git, selametle gel.
Sağ ol.
Samin, Arif'in treni geceymiş. Git de onun için yolluk hazırla.
Peki anne.
Sağ ol yenge.
Of. Telefonu kapatacağım yoksa Harim bana huzur vermeyecek.
Hazır mısın Harim? Harim, aklın nerede senin? Evi mi yıkacaksın? Kıyafetini mahvetmişsin.
Anne, evlenmek istemiyorum ben. Bunu babama söyle. Lütfen ona olmaz de. Ne olur akşam gelmesinler. Bunu engellemeliyiz anne.
Şimdi tokadı yiyeceksin. Çoktan yola çıktılar. Gidip başka bir elbise giy. Hazırlan çabuk.
Anne, kimsenin zoruyla evlenmek istemiyorum. Kendi seçtiğim kişiyle evleneceğim.
Harim, eğer bu babanın kulağına giderse seni öldürür.
Öldürürse öldürsün. Korkmuyorum. Bana her zaman böyle davranıyorsunuz. Hiçbir zaman bana huzur vermiyorsunuz. Bak sana söylüyorum anne. Misafirlerin önüne çıkmayacağım ve onları kaçıracağım, anladın mı? Onlara hayır de. Kimse gelmesin.
Babam birazdan evde olur. Eğer bunlar kulağına giderse ikimizin de cenazesini kaldırırlar.
Benim kulağıma ne gidecekmiş?
Aa, hiçbir şey yok.
Al bakalım.
Tamam.
Yola çıkmışlar mı? Gömleğimi ütüledin mi?
Evet, ütüledim.
Ha. Peki burada ne oluyor?
Hazır mı diye bakmaya gelmiştim.
Annen akşam misafirimiz geleceğini söylemedi mi sana?
Söyledi.
O zaman niye hazır değilsin?
Sen hadi geç, o da hazırlanır.
Hayır. Bir şey var. Senin derdin ne söyle. Cevap ver.
Misafirlerin önüne çıkmayacağım baba.
Ne dedin? Ne dedin sen? Misafirlerin önüne çıkmayacak mısın? Niyeymiş o?
Bu yüzden. Bu yüzden işte. Bana bağırıp duruyorsun. Beni korkutup zorluyorsun. İşte bu yüzden. Arkadaşın da senin gibidir bence. Oğlu da sizin gibidir. Ben evlenmek istemiyorum. Senin seçtiğin kişiyle evlenmeyeceğim. Kendi istediğim kişiyle evleneceğim.
Kim bu çocuk? Sevdiğin biri mi var?
Hayır, hayır. <laughs> Öyle bir şey değil. Bizden habersiz öyle bir şey olmaz.
Sen konuşma. Şuursuz kadın. Senin yetiştirdiğin kız bu mu, he?
Hayır Fahim, sana yemin ederim. Bu sandığın gibi bir şey değil, gerçekten değil, iyi biliyorum.
İşte öyle aptal kadın, bak. Bak işte senin kızın bu. Benimle tartışıyor. Bu ne demek? Kimden cesaret alıyor? Biri olmalı. Biri var. Kim bu çocuk söyle? Kim o?
Yapma Fahim.
Kim bu çocuk? Söyle bana.
Fahim, bırak kızı.
Yoksa seni öldürürüm.
Fahim, bırak kızı. Kimse yok.
Üniversiteden değil mi? Artık üniversiteyi unut. Yarın o okula gitmeye kalkarsan eğer o bacaklarını kırarım senin, anladın mı? Duydun mu beni? Bu ne cüret? Bana kendi sevdiğinle evleneceğini söylüyorsun. Telefonun nerede senin? Çabuk ver bana. Ver dedim.
Fahim sakin ol, yapma.
Ver. Ver şunu. İşte siz ikiniz iyi dinleyin. 10 dakika içinde misafirlerin önünde hazır olacaksınız. 10 dakika. 10 dakika.
Sana anlatmaya çalıştım. Beni hiç dinlemiyorsun.
Sağ ol kardeşim, bizi kabul etmene çok sevindim. Yoksa işimiz çok zordu. Kapının önünde dolanır dururduk.
<laughs> Hayırlı işler ertelenmeye gelmez. Bundan böyle onu kendi kızınız sayın lütfen.
Sağ olun beyefendi. Ama düğünü aceleye getirmeyelim. Siz ikiniz bu evlilik için anlaşmışsınız. Ama benim bir sürü isteğim var. Hazırlık yapmam lazım. Daha yapacak çok işimiz var. O yüzden acele etmeyelim.
Sağ ol.
Niçin? Yemek için mi?
Evet, o da var. Ve Harim'le arkadaşlığını bitirdiğin için tabii ki.
Onunla arkadaşlığımı bitirdiğimi sana kim söyledi?
Seni defalarca aradı ama sen asla telefonu açmadın. Oradan anladım.
Üzülerek söylüyorum ki yanlış anlamışsın.
Öyle mi? Hala dostum mu?
Bak Arif, seni hiç anlamıyorum. Yani sen niye sürekli Harim'i düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Onu gördüğümde huzursuz oluyorum. Yani demek istediğim bana çok bencil gibi geliyor.
Hayır. O öyle biri değil. Ve o benim bu hayattaki en iyi arkadaşım.
Evet arkadaşım, biliyorum. Ve bunu söylerken bana lütfen karışma dedin. Hem de iki kez söyledin. Unutmadım.
Sonuçta arkadaşlarımdan birini bu şekilde yargılaman hiç hoş değil.
Üzgünüm. Bir daha bu konuda asla konuşmayacağım. Çünkü bundan rahatsız olduğunu çok iyi biliyorum.
Teşekkür ederim.
Sana oradan ne getireyim?
Hiçbir şey.
Aa evet, bizim çarşıda bir muhallebici var. Çok lezzetli muhallebi yapar. İstersen sana da getirebilirim.
Muhallebi sevmediğimi biliyorsun değil mi? O yüzden boş ver.
Anneme bir mesajın var mı? Ne söyleyeyim?
Arif, annene benim selamlarımı ilet olur mu?
Tamam. Bu arada sana bir dükkandan bahsetmiştim. Hani evlendikten sonra almayı düşündüğüm dükkan. Laptopu yanımda getiriyorum. Fotoğraflarını sana atarım. Sen de evet dersen de hemen alırız.
Peki.
Sadece peki mi? İyi şans dilemeyecek misin?
Evet, öyle demek istedim. İyi şanslar.
Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.